Peki şimdi burada şu kritik, şimdi mesela Felah grubu evet. Veya işte işgalcilere e, karşı direniş neferi, Hamza grubu, Hamza grubundan Felah grubuna, e, işte Felah'ın beş şubesi var.
Evet. Evet.
Hı hı. Mesela bu, bu gruplara karşı o tarihlerde İstanbul hükümetinin, sarayın tavrı ne?
Şöyle belli bir noktaya kadar, yani e, özellikle Damat Ferit Paşa hükümet döneminde çok ciddi baskı var zaten. E, ama belirli mevkilerde hala vatanperver insanların olması e, İstanbul'da bu grupların örgütlenmesini özellikle bin dokuz yüz yirminin sonlarından itibaren kolaylaştırmaya başlıyor. İşte merkez kumandanının değişmesi gibi mesela. E, dolayısıyla e, ve hani İstanbul hükümeti zaten biraz da aslında kendi derdine düşmüş durumda burada. Yani bu gruplarla, bu gruplar bu arada gerçekten çok başarılı. Yani şimdi mesela sadece bir Hamza grubunda görüyoruz.
Evet.
Hamza olarak başlıyor. Bir güvenlik açığı görüyorlar, ismini Muharip yapıyor. İki ay sonra bir bakıyorsunuz Mücahit diye başka bir gruba dönüşmüş.
Çok esnek ve hızlı.
Çok esnek. Çünkü şey, tehdit çok çabuk, yani artık e, payitaht işgal altında.
Peki bunlar çok küçük gruplar mı ki bu kadar hızlı hareket edebiliyorlar? Yani hücre hücre örgütlenmiş gruplar mı?
Evet, e, hızlı hareket etmelerinin sebebi şu, bunları tabii ki birçoğunu Ankara'dan talimatla yapıyorlar. Nihayetinde Felah grubuna, yani kurtuluş anlamına gelen Felah grubuna dönüşüyor.
Hı hı.
E, bu tehdit çok büyük olduğu için hızlı değişmek zorundalar. Ve aynı anda hem Mimim grubunu sahada görüyorsunuz, hem Karakol grubunun devamı olan Zabitan ve Yavuz'u sahada görüyorsunuz, hem de e, işte Felah grubunu görüyorsunuz. Bunlar bazen birbirleriyle kapışıyor, bazen birbirleriyle ortak hareket ediyorlar, bazen de birbirlerinin üzerine denetim kurmaya çalışıyorlar.
Peki kapıştığı konu ne oluyor ki?
Bunlar, yani şöyle Mimim grubunun içerisinde mesela e, Enver Paşa taraftarı olabilecek insanlar görülüyor hala.
Kurtuluşa odaklanmış bütün örgütler.
Felah grubu tamamen askerlerden oluşan ve profesyonel diyebileceğimiz istihbaratçılardan oluşan bir grup. Mesela oradaki problemi görüyor. Daha sonra Mimim grubu Felah'la benzer konularda bazen benzer böyle, yani Enver Paşa parantezi gibi olmasa başka konularda anlaşamıyor. Çünkü mesela bir kaynak alıyorsunuz elinize, bir kaynak kullanmak istiyorsunuz. O kaynağı aynı anda Mimim grubu da kullanmak istiyor. Felah grubu da kullanmak istiyor. Bu kadar grubun aynı anda birlikte İstanbul'da, payitahtta işgal altında e, yer almasının sebebi birisi yakalanırsa diğerinin hayatına, organizasyonuna, direnişe devam edebilmesi. Bu tarafıyla ben İstanbul'daki gruplar ayrı, diğer taraftan da dediğim gibi biz bu işin Ankara boyutunu unutmamalıyız. Bunları merkezden yönetmeye çalışan bir ikinci şube, aynı zamanda askeri istihbaratla ilgilenen e, işte ordudaki istihbarat heyetleri, istihbarat birimleri kuruluyor. Bunun haricinde biz A N P dediğimiz askeri polis teşkilatı gibi, onun devamı olarak kurulan tetkik heyeti amirlikleri gibi kontrespiyonaj grupları da Ankara tarafından kuruluyor. Bunları da görüyoruz ve bunlar da ikinci şubeye bağlı.
Yani aslında biz Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadeledeki faaliyetlerini şu ana kadar neredeyse sadece payitahtta örgütlenen gizli direniş gruplarının faaliyetlerinden ibaret zannediyoruz. Bu büyük bir hatadır.
Böyle değildir.
Böyle değildir. İkinci şubeyi görmezden gelerek ordu istihbarat heyetlerini, istihbarat birimlerini, ondan sonra kısmen çalışılan tetkik heyeti amirliklerini, geçit teşkilatını, işte efendim e, askeri polis teşkilatını görmeden, bunları bütüncül olarak çalışmadan biz milli mücadele istihbaratını anlayamayız.
Anlayamayız.
Evet. Hep söylediğim bir şey var. Milli mücadele istihbaratı, modern Türk istihbaratının en civcivli, en fazla deneysel hareketin yapıldığı laboratuvardır.
Büyük deneyim birikiyor burada.
Büyük, inanılmaz bir deneyim ve özellikle dış hulul dediğimiz istihbaratta dışarıdan elemanları e, tutarak bir örgütün içine sızdırma aslında e, konusunda inanılmaz bir deneyim kazanıyoruz. Bu da işte bizim kontrespiyonaj geleneğimizi güçlendiren bir kas olarak Cumhuriyet dönemine aktarılıyor.
Gelecek. Burada bir şey daha var. İşler sadece askeri işler değil yani. E, sabotaj yaptın, işte istihbarat aldın, işte silahları geçirdin falan değil. Bir de Matbuat ve İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi var. <laughs> Yani milli mücadelede propaganda yapanlar.
Evet. Evet.
Onlar da burada aslında. Ya istihbarat ve propaganda kol kola giden bir şey.
Onlar da burada ve onlar
Doğru mu?
kesinlikle ya onları yani eş zamanlı yürütmeye çalışıyorlar. Tabii ki imkanlar her zaman müsait olmuyor ama işte bu konuyu bir yüksek lisanslı Aykut Çağlak çalıştı.
Hı hı.
Hı. Şimdi bir kardeşimiz doktora tezi yapıyor üstüne. E, Matbuat ve İstihbarat Umum Müdüriyeti'nden önce zaten Ankara'nın bazı çalışmaları var. Nasihat heyetleri gibi. E, işte e, Kuvayi Milliye'ye karşı ayaklanan bölgelere, işte Bolu'ya, Düzce'ye vesaireye nasihat heyeti gönderiyorlar.
Ama çok işlemedi diyorsunuz.
Say, işlemedi diyoruz. Sonra İrşat Encümeni'ne geçiyor. İrşat Encümeni de işlemiyor. Sonra biz Matbuat ve İstihbarat Umum Müdüriyeti görüyoruz. Şimdi bunlar hem matbuatı dahiliye ve matbuatı hariciyeyi kontrol etmeye çalışıyor, hem de bunlar üzerinden bir istihbarat üretip dolaşıma sokmaya çalışıyorlar. Bu, buradaki birimin propaganda boyutu inanılmaz ağır ve şu ana kadar hani dediğim gibi bir yüksek lisans tezi, birkaç makale haricinde üzerine ciddi çalışma yapılmış bir alan değil. Fakat bin dokuz yüz otuz bire kadar varlığını gösteren ve bazı kurumsal sürekliliklerle günümüzdeki birimlere kadar getirebileceğimiz bir propaganda mekanizmasından bahsediyoruz. Bunun da çalışılmaması e, büyük bir kayıptır. Yani üstüne yüzüncü yılında bu kadar konuştuğumuz Kurtuluş Savaşı'nın istihbarat ve propaganda boyutu maalesef büyük anlamda bence hala büyük.
Ve tekrar altını çiziyorum. Bu konuştuklarımız işte tarihin bir döneminde olmuşlar, var olmuş, yaşamış, yok olmuş değil.
Evet. Hayır.
Güncellene güncellene bugüne e, gelmiş.
Evet.
Daha sonra işte bunu nasıl göreceğiz? E, onları konuşacağız.
Evet.
E, ama e, basamak basamak e, gidiyoruz. E, Bu işgal İstanbul'u ve örgütleri konuşurken bir bölüm açıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir devrin perde arkası. Nedir o devrin perde arkası? Çünkü perde arkası dedi mi herkes bir heyecanlanır. Bir şeyin perde arkası hep heyecan verir.
Evet. O aslında Hüsamettin Ertürk'ün İki Devrim Perde Arkası adıyla yayımlanan hatıratından mülhem bir devrim perde arkası. Ben diyorum ki şu ana kadar Hüsamettin Ertürk'ün anlattığı bir Umum Alem İslam İhtilal Teşkilatı hikayesi dinledik. Şu ana kadar Karakol Cemiyeti'nin hikayesini dinledik. Şu ana kadar Mim Mim grubu ve Felah grubununla ilgili bazı çalışmalar yapıldı. Ama biz gerçek anlamda milli mücadelede istihbarat ve gayri nizami harbi anlamış değiliz. Bu devrin perde arkasının anlaşılabilmesi için bu birimlerin çalışılması ve bütüncül bir e, analizle anlatılarımıza entegre edilmesi şart diyorum.